Bravo.
Serhat Şef mutlu, biz mutlu.
Nasıl mutlu oluyorsunuz anlayamadım gerçekten.
Nasıl olmayayım ya? Benden daha iyi bir noktadasınız şu anda. <laughs> Benim yaptığım zamandan, benim yaptığım zamandan daha iyi bir noktada olduğunuz için ben şu an çok mutluyum.
Yönlendirmelerin ve desteğinle tabii ki. Evet.
Hiç yalan söyleyemeyeceğim. Elinize sağlık.
Ya ben iyiyim de şu orada burada hani ben çalıştım falan diye hava atıyor ya.
Bravo. Dibi tutmasın, dikkat edin.
Onun pek iyi olduğunu görmedim.
Oralara ben karışmıyorum. Benim tek derdim, yakından sıkalım. İçe doğru. Biraz yükseltin.
Yani zaten herkesin tek derdinin yemek olması gerekiyor ama işte.
Biraz daha küçüğü onun. Yük, yükseltin.
Tek derdi yemek mi olması lazım
Tamam.
Evet, sen sonuçta buraya bunun için
insanların?
Üstüne doğru böyle bastırmayın.
çıkmadın mı? En azından güzel bir tabak çıkar.
Yavaş yavaş yukarı yükselterek.
Boş ver beni.
Yavaş yavaş yukarı yükseltin. Tamam, bu iyi. Aynen. En sonunda uçlarını böyle parmağınızla suya değdirip bastırın, yanmasın. Evet, şu an yukarı. Heh. Hemen kapatın.
Burayı da unutmayalım İpekçim.
Hemen kapatın, altını yanmasın.
Toparladık.
Bravo.
İpek neredesin? Hiç göremiyorum seni. Hala orada burada şey yap, muhallebi yap. Pataşun nerede?
Bitti canım benim.
Pataşunun soğuması lazım.
Fırın derecesini hatırlıyor musunuz arkadaşlar?
Soğudu zaten o.
Ben söyleyeyim mi?
Buyurun.
Hayır ya. İpek desin biliyor. Ya biliyorsun İpek de söyler misin? Söylemezsen diyeceğim.
yüz seksen derece kırk dakika.
Ne?
yüz seksen derece kırk dakika oldu.
He, seksen zannettim de şu an.
kırk dakikanız var mı?
Ağzımdan kurtulamayacaktı.
Yok.
O yüzden ısıyı biraz yükseltelim. on beş on altı dakikada pişecek şekilde. Ganajınız hazır mı?
Evet.
Süper. Muhallebi tamam, ganaj tamam. Buraya bir patoş ekleyince bu iş tamam oluyor arkadaşlar.
Vallahi oluyor artık. Serhat.
Süper, süper,
Evet.
Tamam.
süper, süper.
Şunu bir son şey yapayım.
Şöyle bu kadar yeterli olur mu? Yapayım mı?
Kaç dedik? on, üç, beş, on, on iki var burada.
Hadi hadi seri oldu.
iki üç tanesi arada kaynayabilir.
Sonra çikolatayı falan yap da.
Bence kalanları da bitirin. Süreniz var.
Oo.
Kaseyi biraz büyütmek ister misiniz?
Yani bu değil de.
Ben size şurada bakın. Büyük bir kase vereyim. Rahat çalışın.
Teşekkür ederim.
Bence bu kadar yeter.
Sağ olun.
dört, altı, yedi, on yeter herhalde.
Uçlarına basmayı unutmuyoruz.
Tamam.
Çırpma teliyle de devam edebilirsiniz.
Tamam.
Tadam. İpek, iyi izle. İzler misin öğren.
Ve fırına verdi bile.
Lezzette hiçbir sıkıntı yok. Bir bakayım. İpek,
Ama biliyorsun ki İpek'in de ganajla muamel- muhallebisi hazır.
ama ilk olarak pataşuyu yapmamız lazım.
Ama fakat lakin.
Bunu da arada karıştırayım. Ne karıştırıyorsun? Hiçbir şey yok içinde ya.
Noktasal sekte.
Gerçekten. Şimdi şefim kızmayın. <gasps> İnanamıyorum. Bu nasıl bir... <gasps> İnanamıyorum gerçekten.
Evet arkadaşlar,
Benim
Boş ver be, ne
son
pataşım.
yapacaksın sen?
yirmi beş dakika iyi gidiyorsunuz. Her şey yolunda
Senin
Ben, benim şimdi
gözüküyor.
yansımanım.
muhallebim de hazır.
Dağınık gidiyorsunuz ama önemli olan sonuç.
Aynı özelliği gösterdiğimi söylüyorlar da.
Ve sonuçta elimizde ürünler var.
Ha, sen bu kaliteli lafları nereden anlayacaksın da yorumlayacaksın kafanda.
Merak etmeyin, ümidinizi kaybetmeyin.
Bak neye geçiyorum İpek.
Bir tur daha çırptınız mı bence okeydir.
İpek bak bunu senin için yakıyorum. Mükemmel bir ses.
Siz ganaj mı yapıyorsunuz?
Ben ganaja geçtim. Ya bir şey diyordum ama.
Siz fırına attınız mı?
Ben fırına attım.
Soğuk fırına. Fırın soğukken mi attınız?
Hayır, fırını ısıttım ben. Sonra koydum.
Isıttınız mı?
Fırını ısıttım, sonradan attım.
Eminsiniz?
Isıttım, kapattım, bir daha ısıttım, bir daha attım.
Kapatınca soğumuş olmasın.
Şu an benim bile kafam karıştı, kontrol et hemen Hazel.
<laughs> Hayır.
Fırının sıcaklığından emin misin?
Bence kontrol edin.
Bir bak bakalım yeterince sıcak mı?
Evet, beni terletiyor bile şu an.
Tamam.
Sicim sicim terliyorum şu an.
Siz fırınızı açtınız mı?
Tamam o zaman.
Hı hı.
Böyle bir ter yok yani.
Önemli çünkü bunlar.
Ya tabii.
Artık ganaja geçiyorsun.
Çalıştırın, fırınınız ısınsın.
Evet, ganaja geçiyorum.
Kaç derece yapayım?
yüz seksen.
İpek de geçer umarım Tuğba Hanım. Hiçbir fikrim yok.
kırk dakika.
İpek ganajı yaptı.
Ya. Ganaj en son yapılır İpek.
Evet. Sıkma torbanızı alın. Elinizde çok az var. O yüzden ziyan etmemeye çalışın.
Ya bak binanın temeli nerede İpek? Gerçekten anlamıyorum. Bak ben ilk ne yaptım? İlk ne yaptım bana söyler misin?
Seni takip etmiyorum çünkü senden daha önemli işlerim var.
Buyurun.
Ya takip etsen belki yapardın ama ben sana göstermedim.
Yo.
Orayı kaçırdın, unuttun.
Şunu şöyle kıvırırsanız zayinizi azaltırsınız.
Hı hı.
Demin Hazel Hanım'a söylemeyi unuttum. Size söyleyeyim, ziyan olmasın.
Ben duydum.
Böyle doldurun. Hiç zayi yapmayın. Oradan on tane çıkar.
Yani İpek daha fırınını bile ısıtmamışsın ya. Fırınını açsana.
Altına yağlı kağıt.
Tamam hadi bak bunu ben söylüyorum. Fırınını aç.
Yağlı kağıtlar nerede?
Aç bak aç. Kız dinlesene beni.
Öbür tarafta. Öbür çekmecede büyükte.
Açsana fırınını.
Dostum fırını zaten açtım.
Hadi ya.
Şurada yağlı kağıt var.
Yanlış kopya verdiğimi anladın İpek. Ne diyeyim sana?
Bir tarafın muhallebisi daha iyi.
Arayı açabilirsiniz, arayı açabilirsiniz. İyice geniş geniş. Heh, biraz da ortalayın. Sıkıyoruz. Kendi içinden doğru. En baştan, dipten başlıyorsunuz. Yukarı doğru çekiyorsunuz. Heh, evet.
Biraz şekilsiz oldu ama.
Hiç önemli değil. Mesela bu gayet başarılı. Gayet başarılı. Biraz daha büyük yapabilirsiniz. Yuvarlak olacak aynen.
Ya Serhat Şefim, hep oradasınız yemin ediyorum.
Frekansımız aynı olmadığı için seni duymuyorum ama sen nasıl bir insansın?
Ya bak yemin ediyorum ya elli dakika geçti aynı şeyi diyorsun ya.
Sürekli tekrar ediyorsun kendini.
Bak vallahi sıkıldım yemin ediyorum. Ben senin frekans ayarlarınla oynadım bak İpek. <laughs> O yüzden frekansın bozuk. <laughs>
Şimdi bir kaba su alın. O suyla böyle istediğiniz gibi şekilleri, şekilleri bozuk ya.
Hı hı.
Suya parmağınızı değdiriyorsunuz böyle.
dört, altı, sekiz.
Pıt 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 pıt.
Suyla.
Suya parmağınızı değdirip elinize yapışmaz. Şöyle toplayabilirsiniz.
Tamam.
Hemen suya parmağı değdirip istediğiniz şekli verin.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok eğlendim.
Fırınınızı açtınız. Fırın ısınıyor.
Sıkılıyorum İpek. Ben sıkıcı insanları hiç sevmem.
Muhallebi yaptınız.
Ben bunu biraz daha soğutayım şefim. Benim her şeyim hazır. Ne yapacağım bilmiyorum. Toplayayım buraları değil mi?
Her şeyiniz hazır mı?
Hazır.
Bunu profiterolün içine dolduracaksınız biliyorsunuz.
Evet. O zaman
Sizce uygunsa bence de uygun.
İpekçim tebrik ederim seni.
sonunda.
Evet arkadaşlar, patateler fırına girdi öyle ya da böyle.
Tebrik ederim seni. Evet.
Teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık. Muhallebilerinizi yaptınız. Siz biraz daha koyultuyorsunuz. Ganajlarınız hazır. Bundan sonra patateyi alıyoruz. beş dakika soğutuyoruz. İçine basıyoruz. Birleştiriyoruz. Servis ediyoruz. Takdir edersiniz ki ben de birazcık yoruldum. Son on beş dakikanız. Ben biraz gideyim. Siz de etrafı toplayın, olur mu?
Tezgahı bir toplayalım değil mi?
Kolay gelsin.
Teşekkür.